İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Görüntülüyoruz. Çok kısa konuşsaydık.
Çok kısa bir...
Bu tarafta.
Nesrin Hanım bir açıklamanız vardı. Ben çirkin.
Volkan böyle gel Volkan.
Nesrin.
Gökhan Bey, tebrik ederiz. Mutluluklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi akşam.
Nesrin Hanım'ın ailesi miydi?
Neler söyleyeceksiniz? Birkaç kelime.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Siz de taşın kalbi yok ama onun da yosun soruyor demiştiniz. Buldunuz herhalde.
Evet, evet.
Neler söyleyebilirsiniz ilişkiniz hakkında?
Fazla söze gerek yok. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Fazla söze gerek yok. Çok sağ olun.
Gökhan Bey, Nesrin Hanım, Gökhan Bey.
Gökhan Bey bir gül verelim, hayırlı
Gökhan Bey,
Merhaba.
uğurlu olsun.
Nesrin Hanım da çirkin erkek seviyordum diyor ama siz olunca şaşırdık.
İyi geceler. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Gökhan Bey bizden de bir gül alır mısın?
İyi akşamlar diliyorum.
Ha, sen al tamam.
Kardeşim çok teşekkür.
Gökhan Bey, Nesrin Hanım'ın ailesi miydi? Biz benzettik ama.
Gökhan Bey
Evet, evet.
Onlarla tanıştınız.
Evet, çok teşekkür ederim.
İlişkiniz bayağı ciddiye.
bir gül alır mısın? Hayırlı
Çok sağ ol.
Ne zamandır birliktesiniz peki?
İzninizle yanımızda büyüklerimiz var.
Ne zamandır beraber olduğunuzu öğrensek en azından.
Baş başayken. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evliliğe doğru giden bir ilişki herhalde.
İnşallah, inşallah. Çok sağ olun.
Mutluluklar diliyoruz o zaman.
İyi akşamlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Yanında. Yanında.